Nasılsınız, iyi misiniz?
Merve Hanım nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun.
İyiyiz vallahi. Uzun bir aradan sonra görüyoruz efendim sizi yani magazinde. İşleriniz var mı?
Pek de böyle hızlı tanıdınız yani, gözümde gözlük falan. Koşa koşa gidiyorum. Yeni oyunun kostüm provasına gidiyorum. Eğlence Cinayetler Kumpanyası oynuyoruz. Sette Cinayet'ten sonra şimdi Metres versiyonu geliyor. 1 Mart'ta premier yapacak inşallah.
Kimler var efendim? Rol arkadaşınız kimler? Biraz anlatabilir misiniz onu?
Çok kalabalığız. Çok kalabalığız. 10 kişilik bir ekip. Okan Bayülgen yönetiyor. Selin Atasoy yazdı. Bakalım çok güzel olacak inşallah.
Okan Bey'le daha önce de projeleriniz vardı yanlış hatırlıyorsam değil mi? Evet.
Sette Cinayet'i de kendisi yönetti. Tabii çok eski tanıyorum. O ayrı. Çocukluğumu biliyor.
Konusu nedir efendim? Oyun?
İşte bir cinayet çözüyoruz. Daha doğrusu gelen seyirciler çözüyor. Oyunun 3.
İnteraktif bir oyun.
perdesinin sonunda interaktif seyirci arasında oynuyoruz. Çok eğlenceli. Bekleriz bir gün. Sizi de beklerim. Gelin.
Dizilerde en son hangi dizilerde görmedik sizi? Bayağı.
Vallahi o kadar oldu ki ben de hatırlamıyorum.
Evet. Yani özel bir sebebi var mıydı?
<laughs> Oldu, bayağı bir oldu. Yok, özel bir sebebi yok. Böyle gelişti hayat. Böyle devam ediyor.
Evet. Peki bir de sizi bayağı bir kilo vermiş görüyoruz.
Evet.
Yiyerek de zayıflıyorum demişsiniz bir haberde. Baktım ben.
Yok vallahi açım yani.
Öyle mi?
Ya kimdi, ben demedim onu.
Yok, Google'da öyle çıktı da. Yani.
Gerçekten mi? Yok, az yerim ama yani 3 öğün 4 öğün yemek yiyerek zayıflamıyorum tabii ki. Ona da fazla inanmıyorum açıkçası.
Nasıl sağlıyorsunuz efendim fit kalmayı? Nasıl beceriyorsunuz? Yani dikkat mi ediyorsunuz?
İşte protein ağırlıklı besleniyorum. Bol su, yeşil gıdalar, sağlıklı bir şekilde korumaya çalışıyorum.
Onun dışında özel hayatınız nasıl gidiyor?
Yolunda her şey güzel.
Birlikteliğiniz?
Valla ben bilemem. Var mı yok mu? Ay beni biri arıyor.
<laughs> Onu biz biliriz.
Evet, şeytan arıyor. Ay tam zamanında arıyor. Tam zamanında arıyor. Çok teşekkür ederim.
Bir de sizi çok doğal gördük efendim. Böyle çok makyaj falan çok hiç ya.
Hiç sevmem. İşim gereği çok yapıldığı için birazcık kendime ayırdığım zaman da cildime iyi bakmaya çalışıyorum açıkçası.
Tiyatrolardan sonra illaki dizi projesi de olacaktır. Var mı bir şey?
Bir iki bir şey var aslında ama netleşmediği sürece söylemenin bir manası yok. Olacaktır diye düşünüyorum.
Rahmetli Barış Akarsu'nun filmi çekildi. İzleyebildiniz mi? Biz soramadık az.
Maalesef izleyemedim.
İzleyemediniz.
Maalesef izleyemedim. Oldu mu?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Sağ olun.
Tamam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Tabii.
Şöyle bir.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.